Hey selam, eğer bedava Robux kazanmak istiyorsan kanala abone ol, bildirimleri tüm şeklinde aç ve şu anki izlediğim video like at, güzel bir yorum yazıp yanına Roblox kullanıcı adını yaz ve yorum yap butonuna bas. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir video birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Robux veren oyunları deneyeceğiz arkadaşlar. Evet. Yanlış duymadınız. Bugün sizlerle birlikte gerçekten Robux veren oyunlar var mı ona bakacağız. En sonunda da tabii ki de bizim oyunumuza bakacağız arkadaşlar. Gerçekten Robux veren oyuna. Şimdi arkadaşlar arama butonuna ne yazalım? Bedava Robux yazalım. Ve aratalım arkadaşlar, bakalım hangi oyunlar çıkacak. Çok merak ediyorum arkadaşlar, cidden işe yarayacaklar mı? Evet, buradan bakalım neler var. on milyon Robux parkuru, Robux Escape. Hangisine girsek? Aşağı doğru gidelim mi? Neler var arkadaşlar? Ona göre seçeceğim arkadaşlar. Cidden bunlar zaten ben inanmıyorum arkadaşlar pek gerçekten verdiğine ama belki veren vardır arkadaşlar. Zaten arkadaşlar az oynananları seçmemem lazım. Çünkü onlar demek ki vermiyor demek. Şimdi Escape yüz kırk oynanan var ama arkadaşlar onu seçmeyeceğim çünkü o zaman normal parkura benziyor arkadaşlar. Vereceğine pek gözükmüyor verir gibi arkadaşlar. Şimdi hangi seçelim? Bedava R B X. Bakalım veriyor mu bu arkadaşlar? Kurucusu da Ayberk Reis YouTube. Tamam. Neyse. Buradan hemen kırk altı like, altmış dislike var. Tamam arkadaşlar, girelim mi? Bakalım gerçekten Robux verecek mi arkadaşlar? Bu arada siz de abone olup video like atıp bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Siz de arkadaşlar cidden her videoda olduğu gibi arkadaşlar bu videoda Robux çekilişimiz var. Ee, arkadaşlar yorumlardan bir kişiye dediğim gibi yirmi Robux vereceğiz arkadaşlar. O yüzden yorum atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Siz büyük ihtimal bu videoyu e, ya şeyde izleyeceksiniz normal video olarak ya da canlı sohbette izlersiniz, bilmiyorum artık. Evet, şimdi oyun açılsın arkadaşlar. Bekliyorum oyunun açılmasını. Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Yalnız arkadaşlar oyun cidden çok kasabilir. Özür dilerim, evet cidden kasıyor. Çünkü arkadaşlar bilgisayarı inanın bana arkadaşlar akşamdan beri yani oynuyorum. Çünkü arkadaşlar saat işte beşte falan kalktım ben arkadaşlar. Full oyun oynadım bilgisayarla. Oyun oynamadım da bazı işlerim vardı arkadaşlar. Onları hallettim işte. O yüzden bilgisayar cidden bakın arkadaşlar çok kasıyor. Şu an zaten altı yanıyor arkadaşlar. Merak etmeyin arkadaşlar, Haziran'da yeni bilgisayar alacağım zaten. Ben buraları sizin için hızlandırayım arkadaşlar. Daha iyi olur. Arkadaşlar bu oyun arkadaşlar Robux vermiyor. Belki de veriyordur ama arkadaşlar checkpoint arkadaşlar bozuk. O yüzden arkadaşlar yani hiç geçilmiyor. Bence arkadaşlar vermiyor zaten Robux arkadaşlar. Zaten öyle gözüküyor arkadaşlar. Yani vermez diye düşünüyorum. Zaten oyun yapılı arkadaşlar bayağı olmuş yani. Vermeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bakın.
Yani. Zaten oyun arkadaşlar bozulmuş gibi gözüküyor. Yani checkpointler falan hiçbir çalışmıyor arkadaşlar. Boşuna girmeyin siz de. Yani boşa zaman kaybı bence bu oyunu oynamak şu an. Ama arkadaşlar ben yine de sizin için yeniden girdim arkadaşlar. Şimdi yeniden deneyeceğim. Ama ben buraları hızlandırayım arkadaşlar en iyisi. Çünkü bilgisayar cidden çok feci ısındı. Ve cidden ekran kaydında sıkıntı oluşuyor. Ben hemen hızlandırı, hızlandırıyorum. Siz arkadaşlar hızlı bir şekilde izleyeceksiniz. Arkadaşlar az önceki oyun çalışmıyor arkadaşlar. Yani en sona kadar gidiyoruz arkadaşlar ama maalesef çalışmıyor arkadaşlar. Ben checkpointler de arkadaşlar şey boşuna uğraştım yani. Arkadaşlar bu çarpı, tamam, bu çalışmıyor. Şimdi Robux parkuru diyelim, bakalım çıkacak mı? Evet, çıksın bakalım. İnşallah arkadaşlar <laughs> yani gerçekten veren oyun çıkar. Zaten en sonunda bizim parkuru göstereceğiz. Bakalım. Hangisini seçelim arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar şu an çok uzun parkurlar da var ama cidden vereceğini düşünmüyorum ya o oyunların. Güzel bir tane oyun seçeyim şuradan gözüme takılan. Bir dakika ya. Robux hilesi yazınca çıkıyor mu? Çıkmaz herhalde. Ha, çıkmaz. Tabii Roblox böyle bir şey izin vermez zaten. İsmine. Ne yazalım arkadaşlar? Robux desek sadece olmaz. Robux kazan diyelim. Bakalım çıkacak mı? Evet, çıktı arkadaşlar bir sürü. Hatta bak bizim e, ekipten Umut'un da şeyi çıktı bakın. Oyunu. Benim de çıkar herhalde onun çıktıysa. Evet, burada bir sürü oyun var. Aha bak arkadaşlar benim oyunum da çıktı bakın. Böyle yazınca arkadaşlar benim oyunum da çıkıyormuş. Neyse. Onun en sonunda size göstereceğiz zaten arkadaşlar. Gerçekten Robux veriyor zaten bizim oyun. Bakalım dokuz yüz doksan milyon. Parkuru bitir ödülü kazanır arkadaşlar, evet. ikiymiş. Bu verir mi acaba? Bayağı da like var ama bilmiyorum. Verir umarım arkadaşlar yani. Video için yapıyorum zaten. Yoksa arkadaşlar Robux'a ihtiyacımız yok. Ve arkadaşlar şu an Discord'da çekilişimiz var. Robux çekilişi, katılabilirsiniz. Discord linki açıklamada. Evet, zaten sabitte de var. Sabitliyorum da. Discord linkimiz. Discord'da da arkadaşlar bayağı cidden Robux çekilişi yapıyoruz. Katılabilirsiniz arkadaşlar. Evet, buradan oyunun açılmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar oyunumuz açıldı. Evet, oyun yine kasıyor çünkü dediğim gibi akşamdan beri bilgisayar açık. Sabahın köründe açtım bilgisayarı arkadaşlar. O yüzden böyle. O zaman arkadaşlar ben hemen buraları hızlıca geçeyim arkadaşlar. Siz zaten bu lanet görüntüyü görmeyin. Ne? Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Nasıl öldüm? Ne? Arkadaşlar checkpoint yok. Yok arkadaşlar bu parkurla uğraşılmaz cidden. Yok yok. Olmaz arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın checkpoint arkadaşlar böyle böyle alıyorum. Bakın artık olmazsa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yok arkadaşlar olmaz olmaz. Bu oyunda fail arkadaşlar, olmadı. Çünkü bakın o kadar yaptım olmadı arkadaşlar. Yani bence arkadaşlar bu oyuna da biz çarpı atıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyun yapanı günahını almayayım arkadaşlar. Belki verebilir ama arkadaşlar zaten bakın oyun zamanı geçmiş arkadaşlar dediğim gibi. Yani like da var, dislike da var arkadaşlar. Yani bayağı da dislike gelmiş arkadaşlar. Büyük ihtimal vermiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gerçekten Robux veren oyunu göstereceğim size arkadaşlar. Cidden veriyor ama cidden yani. Kazananlar da var arkadaşlar. Bayağı kazandılar. Şimdi asıl gerçek Robux veren oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar buradan. Açıklama kısmında linki var arkadaşlar, Robux veren oyun diye. Evet şu an grubumuza girdik gördüğünüz, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi gruptan ne yapmamız gerek? Evet geldiniz şimdi. Aşağı doğru kaydırıyorsunuz ve arkadaşlar orada bakın oyunumuz nerede? Heh. Parkur bitir ve ödülü kazan. Evet gördüğünüz gibi. Bu oyuna giriyorsunuz arkadaşlar. Favori ve follow yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi yaptık. İnternetim de yavaşmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu arada oyuna giriyorum şimdi de. Bu arada yakında arkadaşlar e, Discord'umuz beş yüz üye olduğunda arkadaşlar yüz Robux çekilişi yapıyoruz. iki kişiye yüz Robux vereceğiz arkadaşlar. O yüzden Discord'a katılmayı unutmayın. Discord linki açıklamada var arkadaşlar. Zaten sabitliyorum, da koyacağım arkadaşlar. Şimdi hemen oyunumuz açılsın. Bir de arkadaşlar dediğim gibi Haziran'da zaten yayınlara geri dönüyoruz arkadaşlar. Tam gazla arkadaşlar. Bu sefer zaten yani bayağı hızlı olacağız ve bayağı yayın yapacağız. Çekiliş, Robux'u bastıracağız yani arkadaşlar. Şu an arkadaşlar hedefimiz arkadaşlar e, en çok Robux dağıtan olmak. Ya arkadaşlar sizlerin sayesinde inşallah onu da olacağız. Şu an zaten bayağı bir Robux dağıttık arkadaşlar. E, Haziran'da da dağıtacağız. Hedefimiz arkadaşlar en çok Robux dağıtan kanal olmak arkadaşlar. Sizler de yardım ederek bizim başarmamızı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Neyse. Ee, sizlerin desteğiyle inşallah olacağız zaten. Şimdi oyunumuz açılsın arkadaşlar. Farklı bir ödülü kazan. Neden böyle geç açılıyor anlamıyorum ya bu oyunlar. Zaten arkadaşlar büyük ihtimal yine kasacak oyun ama ben size arkadaşlar göstereceğim. Evet arkadaşlar şimdi oyunumuz açılıyor galiba. Aynen. Evet arkadaşlar oyunumuz açıldı. Şimdi e, yine oyun kasıyor arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi. Anladım zaten arkadaşlar mouse'tan direkt. E, pek bir şey gösteremeyeceğim ama bakın önceki videoları izleyip arkadaşlar yapabilirsiniz. Şimdi bakın bu parkurun en sonuna geliyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Şu an ayarlara bakayım. Ayarlar en düşükte hem de. Tabii arkadaşlar beşten beri bilgisayar açık olsa tabii böyle olur arkadaşlar. Şimdi e, ayarlar böyleyse yapacak bir şey yok şu an arkadaşlar. Size ben mecbur anlatacağım arkadaşlar buradan. Bu oyun cidden Robux veriyor ama arkadaşlar kesinlikle garanti verebilirim yani. Veriyor arkadaşlar Robux.
Şimdi bakalım. Neyse arkadaşlar, ben oyundan çıktım ya. Hiç gerek yok bence arkadaşlar şimdi anlatmaya. Zaten önceki videoları izlediyseniz görebilirsiniz. Önceki videolarda arkadaşlar kanalımdan bakabilirsiniz. Kanalıma girip kanalım sayfasında var zaten önceki videolar. Robux kodu videosuna da bakabilirsiniz. Orada da iyiydi yani. Günde yüz Robux kazanıyorsunuz. Şey, bu arada çekilişleri nasıl yapalım arkadaşlar? Daha çok e, Robux yayınlarından mı yapalım yoksa Discord'da mı yapalım arkadaşlar? Söylerseniz sevinirim. Mesela Discord'da çekiliş yaptık arkadaşlar. E, diyelim yüz Robux çekilişi yapacağız ya. Onu tek kişiye mi yapalım yoksa iki üç kişiye bölüştürelim? Nasıl? Söylerseniz daha iyi olur arkadaşlar. Şimdi buraya ne yazsak? Ee, bizim ilk önce arkadaşlar oyunumuza nasıl Robux kazanacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Parkur bitir ödülü kazan gördüğünüz gibi yeniden gösteriyorum. Çünkü arkadaşlar e, nasıl Robux kazanacağınızı göstereceğim. Dediğim gibi parkur bitiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra fotoğraf çekeceksiniz. Şimdi ilk önce arkadaşlar yapmanız gereken kesinlikle Discord'unuz yüklü olsun arkadaşlar. Discord'a gelemezseniz Robux'unuzu atamayız arkadaşlar. Yani atmamız bayağı zor olur arkadaşlar. Çünkü kanıtlamanız lazım bize arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten bayağı oynanmış oyun arkadaşlar. Kanıtlamanız lazım ki bize size Robux atabilelim arkadaşlar. Bakın burada YouTube, Discord, Roblox grubumuz falan hepsi var arkadaşlar. İlk öncelikle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gidiyorsunuz arkadaşlar. Siz tabi oyundan fotoğrafını çekeceksiniz ama benim şu an oyuna giremediğim için arkadaşlar sıkıntı oluşuyor. Şimdi oyuna giriyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Bakın burada hatta Robux videolarımız da var arkadaşlar. Robux kodu falan. Yani cidden hepsi çalışıyor arkadaşlar. Çok güzel videolar izleyebilirsiniz hepsini arkadaşlar. Şimdi aynen bu videoyu tıklayalım buna. Bu videoya gireceğiz arkadaşlar. Tabi siz girmenize gerek yok arkadaşlar. Benim dediğim gibi oyunu açamadığım için size yapacağınız şeyleri gösteriyorum şu an. Şimdi evet arkadaşlar oyuna girdik. Şu an oyundasınız diye ifade edin, tamam mı? Bu bütün parkurları geçiyorsunuz arkadaşlar. Oyundaki bütün parkurları geçiyorsunuz. Ben video sonu alıyorum arkadaşlar. Şimdi burası mıydı? Alalım be. Biraz geri alalım. Bu videoyu izleyip de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, son birazcık daha geriye alalım mı? Bir dakika. Kaliteyi bin seksen piksel yapalım. Daha iyi olur. Tamam. Yeter herhalde böyle ya. Aynen. Size iyi göstermeye çalışıyorum arkadaşlar o yüzden. Şimdi geldiğinizde arkadaşlar fotoğraf çekeceksiniz, tamam mı? Siz bunu bilgisayardan ya da tabletten yapın, fark etmez. Şimdi orada ama kendi adınız gözüksün arkadaşlar, tamam mı? Şu an e, ben yapıyorum arkadaşlar. Sizin ekranınızda gözükmüyor büyük ihtimal ekran kaydında. Ben öyle ayarladım çünkü. Çünkü orada başka fotoğraflarım da çıkıyor bazen arkadaşlar. Onlar özel fotoğraflar. O yüzden şimdi ben hemen bunu ayarlıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayarladım şu an. Buradan arkadaşlar işte fotoğrafı küçültüyorsunuz, büyütüyorsunuz arkadaşlar. Oradan e, Opera kullananlar yapabilir arkadaşlar. Şu an ben Opera kullandığım için böyle yapıyorum. Tabletten de yapabilirsiniz bunu. İsterseniz arkadaşlar buradan adınızı göstermek için şey de yapabiliriz. Ama adınız kesin gözüksün arkadaşlar yukarıda, yoksa yapamayız arkadaşlar. İstesek de atamayabiliriz. Bakın burayı ben e, siz daha iyi şey yapın diye arkadaşlar burayı çember için aldım. İsteyen de yapabilir bunu.
Sakın arkadaşlar hile falan kullanmayın. Geçen hile karşımıza çıktı. Ee, ban attırdık arkadaşlar. Yani sakın hile falan kullanıp böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Yazık olur yani emeklerinize. Şimdi hesabınız gider arkadaşlar, sadece şey değil yani, bütün hesabınız gider. Şimdi arkadaşlar o fotoğrafı kaydettiğinizde, tamam mı? Şimdi bakın grup yerine tıklıyoruz arkadaşlar. Roblox grubumuza ilk önce girmeniz lazım. Çünkü arkadaşlar Roblox grubumuza girmezseniz istesek de atamıyoruz arkadaşlar. Roblox'un kuralı bu. Bir de belli bir süre bekliyorsunuz arkadaşlar. Anlatacağım hepsini. Şimdi bakın. Burada arkadaşlar grubumuz, evet. Açıldı gördüğünüz gibi. Kaç üyeymiş? yedi yüz otuz sekiz members. Bakın arkadaşlar yedi yüz otuz sekiz kişi şu an grupta. Gruptaki Robux'a bakmayın arkadaşlar. Tekrar diyorum. Zaten arkadaşlar yükledik, Haziran'da gelecek arkadaşlar Robux. Büyük miktarda gelecek. E, yayınlarına devam edeceğiz arkadaşlar zaten. Şimdi bunu yaptık ya. Şu an Roblox grubuna giriyorsunuz arkadaşlar. Burada size bir şeyler soracak büyük ihtimal. İşte uçağı gösterecek, bir şeyleri gösterecek. Girdiniz, tamam mı şimdi? Discord'da arkadaşlar yeni sekmede açtım ben hemen. Discord'a girmeniz lazım çünkü. Discord'a gelip diyeceğim şeyleri yapacaksınız arkadaşlar. Bunu da yeni sekmede açtık. Tamam. Gördüğünüz gibi ikisini de yeni sekmede açtık arkadaşlar. Şu an açılıyorlar ikisi de. Evet, şimdi arkadaşlar buradan Robux kanıtı bulmamız lazım arkadaşlar. Robux kanıt nerede acaba? Evet, Robux kanıtı neredesin? Bakın Robux kazan burası arkadaşlar. Buraya da oku-, okuyup şartları öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şartlar orada var. Direkt oradan sadece bir şeyde hepsini yapabilirsiniz. Orada hepsi var zaten. Yok işte her şey var arkadaşlar. Şimdi Robux kanıta giriyoruz arkadaşlar buradan. Evet, açılıyor. Açılıyor. Robux kanıtı. Evet, açıldı. Şimdi buraya arkadaşlar az önce oyunda çektiğimiz fotoğrafı atmanız lazım. Evet. Seçtik fotoğrafı ve buradan arkadaşlar hemen adınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar adınızı yazın, bence daha iyi olur. Evet. Buraya Mert Uğurlu Y T yazıyorum. Kendi adımı yazıyorum. Siz de kendi adınızı yazın arkadaşlar. Sakın öyle benim adımı yazmayın bu arada. Bazı yapanlar var arkadaşlar, biliyorum yani. Niye yazamıyorum ya? Bir dakika, yanlış yazdım. Neyse arkadaşlar fark etmez ya. Sil ya. Ee, siz arkadaşlar kendi adınızı yazacaksınız. Ben şu an direkt atayım arkadaşlar fotoğrafı. Oraya kendi adınızı yazın ama unutmayın. Şimdi gördüğünüz gibi attım arkadaşlar fotoğrafı. Zaten biz yetkililer ya da ben görünce arkadaşlar direkt Robux'unuzu atacağız arkadaşlar. Robux'ları ben atıyorum. Yetkililer bana söylüyor. Ben Robux'larınızı atıyorum arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Belli bir süreniz var. Süreniz dolunca arkadaşlar zaten Robux'unuz direkt gönderiliyor. Otomatik olarak ben gönderiyorum. Bu arada arkadaşlar YouTube şeyimiz de açılmış. YouTube'a girelim hemen.
Bu arada banner falan güzel mi arkadaşlar, yazabilirsiniz yorumlara. Buradan arkadaşlar e, ilk önce arkadaşlar kesinlikle abone olmanız lazım. O linkten geldiniz ya. Abone oluyorsunuz arkadaşlar. Sonra bildirimleri tüm yapıyorsunuz. Ve son videoma yorum yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben de görüyorum zaten oradan. Bunları yaparsanız arkadaşlar zaten e, oyunda kazandığınız Robux'lar direkt gönderilirse. Ve şu ana kadar arkadaşlar bayağı kişi yaptı yani. Discord'umuzdaki herkes arkadaşlar zaten neredeyse hepsi bizden Robux almıştır arkadaşlar. İnanmayanlar gelip sorabilir arkadaşlar. Neyse. Evet, dediğim gibi aşağıdaki şeyleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi gözümün önünde hepsini yaptım arkadaşlar. Şimdi bu pa parkur cidden Robux veriyor bizim parkurumuz yani. Biz yeniden bedava Robux kazanalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir sürü e, parkur çıkıyor. Ama arkadaşlar maalesef arkadaşlar üzgünüm. Hepsi Robux vermiyor arkadaşlar. Yani buradan arkadaşlar elli tane parkur varsa en fazla bir iki parkur veriyor. Onlar da zaten yani kafalarına göre arkadaşlar, yani herkese vermiyorlar. Ama arkadaşlar yani biz veriyoruz arkadaşlar. Şu an az önce gösterdiğim oyun cidden veriyor arkadaşlar Robux yani. İnanabilirsiniz yani, çok kolay arkadaşlar. Parkuru bitiriyorsunuz, hemen Robux'unuzu kapıyorsunuz yani. Cidden çok kolay. Yeni oyun çıkaracağız zaten arkadaşlar yakında. Bakın burada bir sürü parkur yapmışlar ama gerçek değil arkadaşlar. Fotoğraflarını falan da hazırlamışlar üşenmeden. Evet, yap <laughs> diyecek bir şey yok arkadaşlar. Oha, bin Robux'a Game Pass mi olur be? Admin bir de yani Robux kazan oyunda arkadaşlar bedava Robux alacağımıza bin Robux veriyoruz. Ve admin oluyoruz. Ve sıfır kişi oynuyor oyunu yani. Admin olacağız ne yapacağız arkadaşlar. Hani böyle bayağı iki yüz binlik falan oynanan oyun olsa neyse de bu ne arkadaşlar ya. Kim bilir bu admin de sahtedir ha, biliyor musunuz? Adminliği koymuş oraya. Alsak belki de sahte çıkacak ha. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya? Şu kurucuya bakalım arkadaşlar, bu oyunun kurucusu mesela. Bedava Robux bedava yazmış. Ve Saluyan üç. Evet. Bakalım profil nasılmış. Çok merak ettim cidden. Bakmazsam uyuyamam bu gece. Bakalım profil nasılmış. Karakteri fena değil arkadaşlar. İdare eder. Evet. Karakteri fena değil gördüğünüz gibi. Robux herhalde arkadaş. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar böyle kuruyorlar ama cidden Robux vermiyorlar arkadaşlar. Cidden yani ayıp yani, böyle kurup bir de zaten bu oyunu arkadaşlar zaman harcıyorlar. Zaman kaybı yani. Hiç sakın hiç siz girmeyin arkadaşlar böyle oyunlara. Yani gireceksiniz arkadaşlar, dediğim gibi bizim parkur var. O cidden veriyor yani. En azından zaman kaybınız olmaz yani. Yani bir beş dakikada geçersiniz, beş on dakikada yani. Bir iki kere öldünüz diyelim. En fazla on dakikada geçersiniz, sonra Robux'unuzu direkt alırsınız arkadaşlar. Yani bu kadar basit arkadaşlar. Şu an e, girdim. Bu zaten kesinlikle veriyor ama birazcık zor arkadaşlar. Bunu göstermedim videoda size. Göstermemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu vermiyor. Tamam, bu vermiyor arkadaşlar.
Buna çarpı atıyoruz, tamam mı? Sonra e, parkur bitir ödülü kazan iki. Bu da Robux vermiyor arkadaşlar. Buna da inanmayın yani. Bu da yalan. Bu da sahtekar yani arkadaşlar. Bu da vermiyor Robux. Ama bizim arkadaşlar bu oyunumuz kesinlikle Robux veriyor. Buna tik atıyoruz arkadaşlar. Bu Robux veriyor yani. Bakabilirsiniz girip, hatta bu videodan sonra gelin arkadaşlar oynayın be. Belki oyunla karşılaştırırız arkadaşlar sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Robux veren oyunları inceledik. Verdiğini iddia eden. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.